Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz sarımsak ve soğan. Tabii yemek programı olmadığımız için yemek yapmıyoruz elbette ki. Yalnız sarımsak ve soğanın, yani sülfür bileşiklerinin veya karnabaharın veya brokolinin e, virüslerde, Covid'de, koronada, influenza'da nasıl e, bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği ve neye yaradığını çok kısa olarak böyle üç beş dakikalık bir videoda anlatmak istedim. Şimdi bu e, sülfür. Şimdi burada iki tane şeyimiz var, e, kelimemiz var. Sülfür ve tiol. Tiol havuzu size anlatacağım. Çok e, basitçe anlatacağım. Şimdi e, bu e, sülfürü biz aslında hücrelerimizde kullanıyoruz. Her hücremizde, karaciğerimizde, dalağımızda, kalbimizde, bütün hücrelerimizde sülfür kullanılır ve daha sonrasında da tiol havuzu oluşur. Yani tiollere ihtiyacımız vardır. Şimdi e, size daha önce antioksidanlardan, serbest radikallerden bahsetmiştim. Kahverengi şeylerin serbest radikal olduğunu, yani kızartılmış ekmeğin bile, kızartılmış etin bile, mangalda işte e, ızgara etin bile e, serbest radikal olup elektron kaybettiğini, yani ısıyla elektron kaybettiğini anlatmıştım. Bu elektronu da o atomun tamamlaması için E, vücut içine yendiği zaman vücut içinde o elektronu bizim kendi vücut hücrelerimizden çalması gerektiğini ve çaldığını söylemiştim. İşte kanserojen olmasının sebebinin de bu olduğunu çok kısaca anlatmıştım. Şimdi bu serbest radikaller vücudumuza zararlı. Evet. Lakin şimdi burada e, bağışıklık sistemini anlatırken hücreden çok kısaca bahsedeceğim. Şimdi bir ajan, yani bir virüs diyelim, e, hücre içine giriyor, hücre çekirdeğine giriyor. Hücrenin içine girdiği zaman, yani mitokondri kısmına, hücre çekirdeğine girdiği zaman burada, e, şimdi yalnız örnek verdiğim bu hücrede bir makrofaj hücresi olsun. Yani e, M bir dediğimiz e, saldıran, yani bağışıklık sistemimizin ajanlara, e, virüse karşı saldıran bir hücresinden örnek veriyorum. Öncelikle onu belirteyim. Bu makrofaj hücresi virüs hücre içine girince ona direkt olarak saldırır. Hatta makrofaj hücresi de neye benzer biliyor musunuz? Eskiden bir Pac-Man diye bir oyun vardı. Böyle e, yarım ay şeklinde burada bir şey kaçar, bu bunu yemeye uğraşırdı böyle labirent içerisinde. Aynı ona benzer. Bu makrofaj e, hücresi bu virüsü alır, burayı kapatır, ağzını kapatır, içine alır o virüsü veya ajanı ve orada elimine eder, yok eder. Makrofaj M birlerin görevi budur, saldırgandır. M ikiler daha sakindir. O şu andaki konumuz değil. Ee, burada Virüs güçlüyse veya ee, bağışıklık biraz zayıfsa makrofaj hücresi vücutta bulunan serbest radikalleri kullanabilir. Yani o hani kötü olan vücudumuzda olmaması gereken serbest radikaller aslında burada işe yarıyor. Ne yapar? Buradaki ee, serbest radikaller bu makrofaj hücresi hücre içindeki arginin amino asidini alarak nitrik oksit oluşturur. Şimdi bu oluşturduğu şey de aslında e, peroksinitrit dediğimiz bizim aslında bu evlerde kullandığımız çamaşır suyuna çok benzeyen bir temizleyicidir. Yani serbest radikalin öldürücülüğünü çok üç beş, üç beş katını arttırıp virüsün üzerine gönderir. Yani o bizim beğenmediğimiz, vücudumuzda olmasını istemediğimiz serbest radikali bu e, maddeyle peroksil e, nitrit oluşturarak bu maddeyle büyütüp gücünü yapıp o virüsü yok etmeye çalışır. İşte burada virüs tabii ki knockout olur, yok olur çünkü çok güçlüdür, çok çok güçlüdür. Aslında tabii burada şunu da belirtmek lazım. Evlerimizde kullandığımız e, çamaşır suyunu biz aslında hücrelerimizde kendimizde yapıyoruz temizlik için, yok etmek için virüs, bakteriler aslında aynı şey. Yani çok da fark eden bir şey değil. Ve dolayısıyla e, burada bir savaş oluyor. Bu savaşta virüsün parçaları tabii ki dağılıyor. Eli, kolu, osu, busu, tacı, macı neyse artık dağılıyor. Yalnız burada bu e, virüs artığı hücre içinde kalırsa ve temizlenmezse orada mantarlaşma enfeksiyonları oluşur. Yani mantar haline gelip kalınlaşıp hücrenin işlev yapmasını engeller. Pek çok rahatsızlığın, hatta kanserin bile e, yol açtığı mantarlaşma enfeksiyonları da aslında böyle başlar. Yani illa bir virüs girmesine lüzum yoktur. Bir kanser hücresi de vücutta kötü olarak bilindiği için makrofajlar bu kanser hücre, kanser e, hücresini yok etmek için aynı şekilde serbest radikalleri kullanarak e, kanser hücresine de saldırır. Yani aslında usul aynıdır, kaide aynıdır. Fakat ortalık paramparça olur tabii ki. Bağışıklık sistemimiz galip gelir, ajanı yok eder ama ortalık leş gibidir. Şimdi bizim burayı temizleyecek çöpçülere ihtiyacımız var bir nevi. İşte tiol dediğimiz ve sülfür dediğimiz olayda ee, Bu tioller burayı temizliyor. Yani bir nevi böyle bir e, asit gibi girerek buradaki bu parçaları yok ediyor, atıyor. İşte sarımsak, soğan, karnabahar, brokoli gibi yiyeceklerin içinde bulunan sülfür bileşikleri aslında bizim e, bağışıklık sisteminin savaştan sonra ortaya yaydığı ajanların parçalarını temizlemek için kullandığımız bir nevi çöpçüler. Yani vücudun mantarlaşmasını, hücrenin e, mantarlaşmasını engelleyen bileşikler. O sebepten de sarımsak yememiz, neden sarımsak antibiyotiktir? Aslında bunun için. Bir virüs varsa, bir mikroorganizma varsa kötü olan ve bağışıklık bunlarla savaşıp yok ediyor. Ama orada bir mantar oluşabilir, sertlik oluşabilir, enfeksiyon oluşur, tekrar enfeksiyona çevirir ve hücrenin hareket etmesini, gerçek yapısını ve gerçek hareketini engelleyebilir. O bakımdan da vücudumuzda sülfür bileşikleri dengeli durumda olursa o temizliği de güzelce yapar ve hücreyi tertemiz vücutta bırakır. Kısacası sarımsak, soğan, brokoli gibi pek çok içinde sülfür, bakın bunu internetten bulabilirsiniz, sülfür bileşiği olan e, gıdalar. Bunların dengeli olarak alınması, yenmesi gerekiyor. Vücutta bunlar mutlaka olması lazım. Bunların mucizesi budur. Yani e, savaş sonrası temizliği sağlar bunlar. Her bir, her bir e, mineralin, vitaminin vücutta farklı farklı faydaları var. Bunlar da temizlikçiler. Mesela düşünün ki e, evimizin etrafında çöpler, çöpçüler çöpleri toplamazsa çöpler birikir, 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 birikir ve bizi hastalandırır. Hareket etmez. Arabamızı bile çıkaramayız çöplerden. Kendimiz bile hareket edemeyiz. Bunun gibi düşünmek lazım. Dolayısıyla çok kısa dedim ama gene sekiz dakikayı buldu. Ee, sülfür bileşiklerinin sarımsak, soğan, brokoli, karnabahar gibi gıdaların önemine çok kısaca dikkat çekmek istedim. O zaman ne diyoruz? Her zamanki gibi sağlıklı, mutlu, neşeli günlerimiz olsun. Hoşça kalın.